Bolu Milletvekili İsmail AKGÜL.
MHP Bolu Milletvekili İsmail Akgül, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Yılı kapsamında konuşma yaptı.
Türk milleti istiklalini perdeleyen
Akgül'ün konuşmasında şu ifadeler yer aldı.
Türkiye Cumhuriyeti muazzam bir fedakarlığın, muhteşem bir mücadele azminin eseridir. Türk milleti istiklalini perdeleyen, hürriyet onurunu zedeleyen her türlü saldırıya karşı kahramanca direnmiş, Kurtuluş destanını şehit ve gazilerin fedakarlığıyla yazmıştır. Türk milleti işgal ve esarete boyun eğmemiş, Cumhuriyet fikrinin aydınlattığı yolda geleceğini inşa etmiştir. Türklüğün özgür ve bağımsız ruhuna en uygun yönetim biçimi olarak Cumhuriyet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eseri Türk milletine 100 yıllık emanetidir. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın ki Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Cumhuriyet Türklüğün yeni yüzyılında yeni yolumuzu aydınlatan ışığımız, Gazi Mustafa Kemal Atatürk yine yolumuzu gösteren gök bölümümüz olmaya devam edecektir. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve kurucu kahramanlarımızı rahmet ve saygıyla anıyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı Yüce Türk milletine kutlu olsun.